Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Samsung Galaxy S on çekiliş sonucu ile sizlerin karşısındayız. Ee, bundan kırk beş gün önce bu çekilişi başlatmıştık. O zaman on bin sekiz yüz aboneydik. Şu an bin iki yüz abone ailemize katılarak on iki bin olduk. Sizlere on iki bin kez teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi şu an bu çekiliş sonucu açıklanacak fakat ilerleyen zamanlarda yeni bir çekiliş olacak. Ondan dolayı abonelikten çıkmanıza gerek yok. Çünkü yeni çekilişten haberdar olamazsınız eğer abonelikten çıkarsanız. Bir de, e, aşağıya Instagram adresimi sabitleyeceğim. O Instagram adresini takip ederseniz çok ama çok sevinirim. Ee, bir yandan da bu sizin de işinize yarayacak. Bana o Instagram adresinde sorular sorabilirsiniz, mesajlar atabilirsiniz ve böylelikle sizler de her şeyden daha iyi bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Instagram kullanıcı adım sametkumas nokta altmış adresidir. Ben bunu zaten yorumlara, e, videodan sonra sabitleyeceğim. Sizler de oradan beni takip edebilirsiniz. Dediğim gibi, e, üç dört gündür telefon çekiliş sonucunu atamıyorum. Aslında Cuma günü olmuştuk on iki bin abone. Fakat, e, evde biraz boya badana işi vardı. Ondan dolayı birkaç gün geciktik mecburen. Ama, e, açıklamak bugüne nasipmiş. Bizler de bugün sizlerin huzurunda bu sonucu açıklayacağız. Dediğim gibi kazanamayanlar kesinlikle ve kesinlikle üzülmesinler. Ee, dediğim gibi kanalımızda sürekli ufak olsun, büyük olsun çekilişler yapmaya çalışıyoruz ve elimizden geldiğince sizleri sevindirmeye, sizleri mutlu etmeye çabalıyoruz. Ee, ve sizlerden de tek isteğimiz kanalımıza abone olup videoya like atmanız. Yani ücretsiz bir şekilde bunlar yapılıyor. Herhangi bir para talep etmiyoruz. Ee, hakkımızda yorumları şöyle yazanlar da var. Samet Kumaş benden yirmi beş T L para aldı, çekilişe katıttırdı. Fakat çekilişle sahte kişileri veriyor diyenler var. Kesinlikle ve kesinlikle sizlerden para talep etmiyoruz dostlar. Ve şunu da sizlere söyleyeyim. Bir beğeni bir T L değil. Bunu hala bilmeyen, anlamayan kardeşlerimiz, dostlarımız var. Fakat beğeni ve abone olmak ücretsiz dostlar. Biz kazancımızı izlenince re-, çıkan reklamlardan kazanıyoruz. Yani bunu da sizlere söylemiş olayım şimdiden. Evet, her zaman gibi gördüğümüz gibi burada yine o ünlü sarı kutumuz var. Bu sarı kutudan şimdi bir ismi çekeceğiz. Daha sonra o isim de kazanmış olacak dostlar. Ee, dediğimiz gibi aşağılara doğru karıştırmaya çalışıyorum. Çünkü bazı arkadaşlar haklı olarak diyebilir ki, e, aşağılara Görmedik. Yani aşağıları açman lazım. Hatta bakın şöyle bazı kişiler diyor ki isim falan yok diyenler de var. Gördüğümüz gibi bakın şöyle örnek gösteriyorum. Burada bir isim var. Bunu rastgele içine atıyorum dostlar. Ee, bakın burada yeni bir farklı bir isim var. Tekrardan şöyle gördüğünüz gibi bunları atıyoruz. Yani kesinlikle kesinlikle burada boş kağıt yok. Herkesin ismi atılı fakat şans olan bir kişi kazanıyor. Her şeyin kazananı her zaman tek bir kişi olur dostlar. Bunu da sizlere şöyle örnek verebilirim. Spor'da Süper Lig oynanıyor. Bildiğim Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe var. Fakat her yıl bir kişi şampiyon oluyor. Bu da onun gibi bir şey. Ee, şimdi yavaştan daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu arada bakın elimde hiçbir şey yok. Elini sıkıyorsun diyenler var. Gördüğünüz gibi elim kesinlikle bomboş. Ee, dediğimiz gibi e, kazanan kişiyi şimdiden tebrik ediyorum. Ee, umarım iyi günlerde kullanır diyorum ve çekiyorum. Evet, bakalım kimmiş? Evet. Kazanan isim Semih Coşkun. Evet, kazanan ismimiz Semih Coşkun oluyor. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Güle güle kullan diyoruz. Ee, arkadaşlar bu arada Semih Coşkun kazandı. Şimdi Semih Coşkun diye onlarca hesaplar açılıyor. Lütfen bunu yapmayın. Kimsenin hakkına girmeyin. Ve kimsenin hakkıyla oynamayın diyorum. Bir başka çekilişlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.